Kütahya İl Kültür Turizm Müdürlüğü olarak biz yapmış olduğumuz çalışmalarımızı kamuoyuna yansıtıcı anlamda desteklerinizi her zaman yanımızda hissettiğimiz basınımızın güzide temsilcilerini, basın kuruluşlarımızı, basın mensuplarımızı bu anlamda önemsiyoruz. Sizlerin bize katkınızı, rehberliğinizi hasreten çok çok önemsiyoruz. Dolayısıyla her türlü rehberliğinize, desteğinize ve yardımımıza, yardımınıza ihtiyacımız olduğunu da bir kere daha ifade etmek isterim. Ziyaretimizin altında yatan gerekçe de budur. Bu vesileyle hem biz e, Doruk Gazetemizin zat hallerinizin sekizinci kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyoruz. Yarınki çalışmalarda da yine birlikte yer alma isteğimizi sizlere arz ediyoruz. Ben e, kabulleriniz için her birinize ayrı ayrı gazetemizin bütün mensuplarına, zat halleriniz başta olmak üzere çok çok teşekkür ediyorum. Kazasız belasız daha nice nice yıllar diliyorum inşallah. Birlikte yol almak, birlikte yürümek, Kütahya'mıza, bu aziz milletin necip evlatlarına sizlere, sizlerle birlikte hizmet etmek bizim idealimiz. Bu vesileyle hem teşekkür ediyorum hem de çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum.